Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber otobüs oyunu nasıl oynanır göstereceğim. Şuradan şoförler diyelim. Yalova'dan Kocaeli'ye gideceğiz. Kendim oynayacağım. Sıfır. Şoför hazır. Evet, başlıyoruz. Evet, şimdi gidiyorum. Buraya park edeceğim arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şoför yardımcısı Mehmet. Gelin gelin. Torun yengem, hadi hadi. Arkadaşlar çok uzun sürüyor ya. Atla diyeceğim şuradan. yirmi beş kişiyiz. Arabayı başlatıyorum. Kapatıldım. Kaza yapmayacağım, gideceğim. Bu da ilk videom çünkü. İlk videodan kaza yaparsam bilmem artık. Evet. Son anda çarpıyordum. Acaba yolcular bir şey diyecek mi? Yolcular konuşuyor arada. Çarpmadan gideceğim dedim. Çünkü o zaman e, yani şey yapıyor. Bir de yemek de istiyorlar arkadaşlar. Evet. Fık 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 fıtı fıtı fıtı. Yolun hep ortasından gideceğim.
Çuf. Allah. Ölmek için çok geçeceğim diyor adamlar. Ben geçeyim taksi bey. Araç biraz daha konforlu olsa daha iyi olurdu. Herhalde kaloriferli diyor. Ya kahvem döküldü diyor yolcular. Ben size şey mi verdim ikram? Dökülürse dökülsün bana ne? Değil mi arkadaşlar? Kahve vermedik ki ama. İkramımız yok. Wi-Fi bağlantısı olabilecek düşük mü diyorlar? Şuradan yana geçeceğim. Şimdi gidiyorum. Fren. En çok seksen sekiz gidiyorum. doksan. yüz. yüz hızlı gidiyorum. Ne kadar cimri bir firma. Her şeye çarpmak galip değil mi? <laughs> Çok komik. Şuradan yandan. Allah Allah Allah. Şurada biraz yavaşlayayım. Az kaldı yolumuz. Allah, kaza yapmadan geçirdim. Bunları yemek ister. Şurada petrolde duracağım. Bunlar yemek ister bir de. Hadi, hadi. Hop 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 hop. Wi-Fi bağlantısı olabilecek düşünmüştüm. Ben nereden bileyim ablacığım? Belki bu da olmuş. Bilmiyorum ama. Yolcular memnun. Hele şükür.
İnin hadi hadi alın. Atla diyeceğim. Hadi yolcular hadi. Arkadaşlar çok hızlı gideceğim. Dediğim gibi deli şoförüm. Deli şoförüm artık. Firmanın adı değişiyorsa değiştireceğim. Deli firma yapacağım. <laughs> Deli firmacı var burada. Deli firmacı. Dostum emniyet nerede? Aldım kasapta mı? Kemer mi istiyorsunuz? Bir dakika. Allah Allah. Kasapta mı yapılıyor bu kemer? İki dakikalık bir şey kaldı arkadaşlar. Ay susuz yolculuk yapıyoruz. Ablam ben size markette markete gittirmedim mi ben sizi? Bir liralık alıyorsunuz. Sonra ah, okey bir moh diyorsunuz. Dönüyoruz. Oh hele şükür geldik. Kurtuldum şu yolculardan ya. Dikkatlice koyayım arabayı. Evet arkadaşlar geldik. Geçin buradan. İn Mehmet sen.
Şimdi gelir sekiz yüz yirmi dört, gider elli, ceza yüz altmış sekiz, kalan para altı yüz altı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.